Baba seni çekeceğim.
Haydi bakalım.
Gözlerini kapat. Baba, baba. Baba.
Efendim.
Seni çekeceğim.
Kapattım.
Gözlerini kapat. Da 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 da.
Oo, getir bakayım. Ver. Bir tanesini ver bakayım neymiş o. Hadi ödevinizi yapın. Hmm, bak.
Sarı renk değil mi öğretmenim?
Elbise giymiş bunlar bak.
Baba seni çekeceğim. Gözlerini kapat.
Ee, peki peki peki.
Da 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 da.
Uuu, bu da yeni mi? Ver bakayım.
Evet, yeni bu da. Bu da yeni, bu da.
Al.
Her şey yeni.
Hadi bakayım ödevini yapıyor kızlar hadi. Elif ödevini yapıyor öğretmeni.
Öğretmenim.
Ceyda'ya bakalım şimdi. Ceyda da yapıyor. Ceyda soru sor.
Sarı deme.
Sarı değil mi? Öyle mi denir?